Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta modlu survival'ımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu an ağaç keseceğiz. Şuradan arkadaşlar Keep Inventory True açabilirim. Modlu dediğim gibi. Ama çok fazla mod yok. Yani mod yok. Hemen Inventory Potion Effect Mods World. Evet arkadaşlar, Keep Inventory'yi açalım. Olsun arkadaşlar, tamamdır. Şimdi arkadaşlar biraz odun kasalım. Zaten Keep Inventory var dediğiniz gibi, bakın işte gözüküyor. Odun kasalım arkadaşlar. Odundan bir balta yapalım. Ee, hayır, önce kazma yapalım, sonra da taş eşyaları hemen geçelim arkadaşlar. Çünkü bu, bu seride hızlı ilerlemek istiyorum. Şu haritada göründüğü gibi koyun var. Oraları falan gitmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar işaretleme var. İşaretleme var arkadaşlar. Modlu Survival deli bir like gelmesini istiyorum arkadaşlar. İleride ekiple beraber Modlu Survival'a başlayacağız arkadaşlar. O o da çok az kaldı. bir nokta iki güncellemesini bekliyoruz arkadaşlar. bir nokta iki güncellemesi mobile çıktıktan sonra arkadaşlar ekiple beraber bir modlu survival çekeceğiz arkadaşlar. Şu an onu bekliyoruz. Yani bir nokta iki güncellemesi çıktı mı çok güzel şeyler olacak. Güzel şeyler geldi mi de işte biz de Minecraft oynayışımız gelecek arkadaşlar ve ekiple beraber Minecraft'ta e, başlayacağız. E, bu normal modlu survival tabii ki de bir on ikide çıktı mı devam edecek arkadaşlar bu survival. Modlu bu uzun süre uzun süren bir survival olacak. Yani toplam on, on beş, yirmi beş, toplamda bir otuz bölüm sürer arkadaşlar. Bu modlu survival şu an birinci bölümündeyiz. Bakalım. Bu arada Ben ten oyununa da kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ben ten oyununu unuttum sanmayın. Hemen şöyle şöyle biraz daha aşağı inelim. İnelim mi? İn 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 in. Biraz cobblestone kazalım. Bu arada arkadaşlar bakın yazıyor şurada. Mobizen'i gör, Mobizen'i şuraya çekeyim. Görüyorsunuz elli üç diyor arkadaşlar. Yani bu kullanım süresini diyor arkadaşlar. Bakın her blok kırdım mı azalıyor birer birer. Bunu da ekledim. İyi oldu bu. Şimdi bir tane fırın yaparız. Kılıç, kazma, balta. Devam ederiz öyle. Bu bölüm arkadaşlar şeyle ilgileneceğim. Taş toplayacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Taş toplarım. Biraz haritayı gezeriz. Şu an yarasa var. Skeleton var. Bir aradı. Yukarı çekelim. Arama kısmını boş verin arkadaşlar, aramayı boş ver. Videoda aradı.
Hemen yirmi dört tane yeter bize. Merdiven yapmıştık zaten. Merdivenden çıkalım. Çık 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 çık. Tamamdır. Hemen crafting table'ı koyalım. Şuradan arkadaşlar şimdi bir kırık taştan bir ocak. Sonra sonra da şunları toplayıp bir tane hemen balta, taş balta, bir kılıç yapacağım. Arkadaşlar bir de kazma yapacağım. Şu dört alalım, bize yeterdir. Önce kazma, bir taş kazma, bir de şunu, şunu şuraya alalım. Şunu bir de taş kılıç, tamamdır arkadaşlar. Hatta yedek olarak bir tane daha yapayım çünkü gerekecek bayağı bir modlu survival arkadaşlar diyoruz. Ocak da var. Tamamdır. Madene demir falan bulursak olur. Balta Baltaya da şöyle yaklaşık beş dakikaya geldim mi videonun sonuna gelecek. Şurada ne var? Burada ne var? yirmi canlı. Yerin altında galiba arkadaşlar. Ben şu an ben şu anlık şey koyun aramak koyun bulmak istiyorum. Çünkü yatak yapacağım arkadaşlar. Muhtemelen e, sonraki bölümde yatak yatak bulurum. Sonraki bölüme kadar kalmaz. Hatta bir tane yatak yaparım. Yatarım. Yatağımı yaparım arkadaşlar bir sonraki bölüm. De hemen hop deri. Hoba deri sete girişiriz. Setimiz of. Bir tane daha deriyle bot. Botu yaparız. Sonra da onu bo boyayamayız galiba. Neyse boş ver arka boş verelim. Şurada inek var? Evet. Deri çıksın. Deri çıksın. Deri çıksın. Deri çıksın. Evet. Hayır. Neyse iyi oldu arkadaşlar. Hemen şuradan odun da kasalım. Kömür, yapay kömür yapacağız. Onun için. O bakın arkadaşlar, Vein Miner modu da var. Alta vurdum ve hepsi birden düşüyor. Bakın şimdi en alta. Hoba. Vein Miner'la çık diye hepsi iniyor. Bu güzel arkadaşlar mod Vein Miner. Ama baltanız iyi olması lazım. Mesela taş baltayla şıla diye hepsi kırılıyor. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Evet. Son dakikaları. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Minecraft Modlu Survival'a girişimizi yaptık. İnşallah beğenirsiniz. Deli bir like atın. Abone, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler.